on dördüncü soru. Fx fonksiyonunu süreksiz yapan kaç tane, daha doğrusu evet, x reel sayıları kaç tanedir diyor. Kaç tane x reel sayısı vardır diyor. Şimdi önce kritik noktaları inceleyelim. Kritik noktalar nedir? bir ve dört. X eşittir bir için burada konuşalım. X yerine bir yazdığımda on iki eksi bir eksi üçten eksi iki geldi. Eksi altı geldi. Burada x eşittir bir için bir eksi yediden eksi altı geldi. Bir noktasında sürekli. Diğer kritik noktam dört. Şimdi dört için inceliyorum. dördün karesi, x yerine dört yazdım. dördün karesi on altı, eksi yediden buradan dokuz geldi. Buradan da x yerine dört yazdığımda dört artı beş dokuz, payda da dört eksi üçten bir var. dokuz bölü birden dokuz geldi. O zaman dört noktasında da sürekli. Şimdi kritik noktalarda sürekli ise ne, başka neye bakabilirim? Verilen ifadelerde paydayı sıfır yapan değer var mı? Bunlara bakacağım. Şimdi şunları bir mercek altına alalım. Burada paydayı sıfır yapan üç var ama x küçüktür bir diyor. üç bu aralıkta değil. O yüzden üçü alalım. Burada paydayı sıfır yapan üç var ama burada x büyüktür dört diyor. Yani üç benim tanım aralığımda değil. O yüzden burada da üçü alamam. E başka da bir ihtimal kalmadı. Demek ki bu fonksiyonu süreksiz yapan hiç reel sayı yokmuş. O yüzden cevabım A şıkkı sıfır.